Sare TV'den herkese kucak dolusu sevgiler arkadaşlar. Karşımızda Little Mermaid küçük deniz kızı bebeği var arkadaşlar. Bu bebeği kimin için dönüştürüyorum? Sevgili canım arkadaşlarımdan Dila için dönüştürüyorum. Dila ablacığım, seni çok ama çok seviyorum. Dila arkadaşlar tam 3 yıldır ismine bebek yapılmasını bekliyordu. Sonunda Dila'nın bebeği oluyor arkadaşlar. Dila, umarım ablacığım sen de çok mutlusundur. Seni beklettiğim için çok özür dilerim ve seni çok ama çok seviyorum. Bunu asla unutma. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Bu arada Burak ablacığım, senin de bebeğin gelecek. Ken bebeğini kaybettim. Onu bulmaya çalışıyorum. Movie Ken bebeği okey ama dönüştüreceğimiz Fashionistas bebeğini bulamıyorum. Onu bulduğum anda senin bebeğini de dönüştüreceğim. Sırada o var yani. Şimdi arkadaşlar bu bebeğin ten renginin arkadaki 3 bebekten hangisi daha yakın ona göre bir dönüşüm yapacağım. Daha sonra bu kıyafet setini giydireceğim. Ayakkabı olarak da bu ayakkabıları seçtim. Bu ayakkabıların rengi kıyafetin şu alt rengiyle uyumlu diye seçtim arkadaşlar. Bizim sevgili kuşumuz Osman. Bu bebeğin şu parmaklarını görüyor musunuz arkadaşlar? 7. Bildiğiniz 7. Biz Osman'ı hiç kafeste tutmuyorduk normalde. Ama artık kafese koymak zorundayız çünkü her yer Barbie oldu arkadaşlar. En azından onları toplayana kadar. Topladıktan sonra Osman'ı bir daha özgürlüğüne salacağız. Ama anladım ki Osman Barbie'lerle asla aynı ortamda duramayacak. Çünkü bunun haricinde tam 4 tane daha Barbie'mizin parmakları gitmiş durumda arkadaşlar. Çok üzüldüm. Yani çünkü direkt parmaksız bebeklerim oldu. <laughs> Neyse, şimdi bunun için çok üzülmeyeceğim. Atlattım yani. Üzülmüştüm ama geçti. Bu bebeğin çünkü vücudunu zaten değiştireceğimiz için sıkıntı yok arkadaşlar. Bir tane skipper yemiş. Birkaç tane daha <laughs> yemişti arkadaşlar. Yemiş de yemiş yani. Canı sıkılmış, Barbie parmağı kemirmiş. Evet arkadaşlar, şimdi hemen bu bebeğin dönüştürmeden önce bu bebeğin tanıtımını yapmıştık Disney Prensesler videomuzda. Şu bebeği de açmıştık daha önce. Extra 10. Bu Extra 10'un iki paket almamın nedeni vücudunu bir bebekte kullanmaktı. Şimdi bu bebeğin vücudunun rengine şu MTM'lerime bakıyorum ve bu MTM'lerin vücudu bu bebeğe bir tık açık kalıyor. Aslında ben bu bebeğin vücudunun MTM olmasını çok istiyordum. Çünkü biliyorsunuz bu MTM değil, eklemli ama bunlar kadar <laughs> eklemli değil yani tam şöyle şu hareketleri falan yapamıyoruz onun ekleminde. Bu yüzden ben aslında böyle bir ekleme dönüştürmek istiyordum. Şuna baktım daha sonra. Bu da zaten bu iki bebeğin ten renkleri hemen hemen aynı arkadaşlar. Hatta şöyle açıp da bakabiliriz. Şöyle bir kenarından parmağımı sokup açıp bakacağım. Evet, bu da bir tık açık renkte kalıyor.
Ve şöyle baktığımda zaten dediğim gibi bakın bu ikisi birbirine hep çok yakın. Hep ama şu biraz daha koyu arkadaşlar. Aynen. Bu ama işte açık kalıyor dedik. Bu bebeğe baktığımızda bu bebeğin diğer bebeklere göre daha iyi uyduğunu görüyoruz arkadaşlar. Ten renginin. O yüzden dedim ki ben bu vücuda dönüştürelim. Bu benim kendi bebeğim. Arkadaki bebeği açıp dönüştürebiliriz diye düşündüm. Daha sonra dedim ki bu bebek kutusunu açarken bir sefer daha tanıtım yaparım belki. O yüzden o kalsın şimdilik dedim. Bu bebeğin vücudunu bu bebeğe <laughs> dönüştürme kararı aldım yani şimdi arkadaşlar. Siz yorumlara yazın sizce yani ya bu iki seçenek var, ya bu bebeğime dönüştüreceğim, şu eklemli Barbie'me dönüştürecektim ya bu değil. Ablacığım sen yorumlara yaz yani. Ben şimdilik bu bebeğe dönüştüreceğim. Çünkü bu bebeğin dediğim gibi vücut ten rengi buna daha yakın. Ama ben bunu tabii ki oyunlarda oynatacaktım. O yüzden sanki şu daha şey gibi geldi. Hani rahat hareket eder gibi geldi. Bir deneyelim. Şöyle yapalım. Önce bu bebeği takayım bence. Bir deneyeyim arkadaşlar. Eğer ton farkı çok abes durmazsa bunda kalır. Ama ton farkı çok olursa buna dönüştürürüz. Ardından kıyafet setimi giyeriz. O zaman ben şimdi hemen kaynar sularımı getireyim. Evet canım arkadaşlarım, dönüşüm defalarca kez yapmamıza rağmen yine göstermek istiyorum. Çünkü belki bu videoda ilk defa dönüşüm görecek olan arkadaşlarımız vardır. Yeni takipçilerimiz çünkü çok fazla geliyor. Yakında 10.000 oluyoruz. Bu arada videoların altında hype puan ver diye bir seçenek var arkadaşlar. Onu tıklarsanız eğer, hype puan şu demek arkadaşlar. Yeni büyümekte olan kanallar için YouTube'un çıkarmış olduğu yeni öneri sistemi arkadaşlar. Tamamen ücretsiz. Yani herhangi bir ücret ödemesi falan yok. Like gibi düşünün. Like'ın biraz daha hani bir beğenmek var, bir de çok beğenmek var. Çok beğenmek olarak düşünebilirsiniz. Bu şekilde kanalımı desteklerseniz arkadaşlar çok mutlu olurum. Bu arada bununla değil şunu da dönüştürecektim. Ten farkı çok olursa bunu yapacaktım. Şimdi hatırladım. O yüzden şimdi bu bebeğimi koyuyorum. Bu arada hiç benim esmer başka sonsuz hareket bebeğim kalmamış kutuda arkadaşlar. Bir bu kalmış. Diğer hepsi dönüştürülmüş. Hep sarışınlar var arkadaşlar. Ne olacak bilmiyorum yani. Hiç topuzum etemem kalmamış. Şimdi arkadaşlar bu bebeklerin burada kafaları sıcaktan genleşirken biz de şurada şu seti şimdi açacağız. Bu seti sizlere tanıtacağım. 5 dakika boyunca bebeklerin kafaları burada duracak. Dila, umarım senin zevkine göredir ablacığım bu kıyafet. Böyle ayakkabısı da çok güzel oldu. İnanılmaz tatlı oldu. Sadece çantası biraz daha şöyle yukarıdaki pembe rengin tonlarında olsaydı hani daha böyle şeker pembe daha hoş olurdu bence.
Çantayla üst taraf uyumlu olurdu. Ayakkabıyla da bu alt taraf uyumlu olurdu. Şimdi bu kıyafet setini çok beğenerek almıştım yıllar yıllar evvel. Bakın bu kıyafet 2018 yılının bir seti. Yani Sare daha yeni doğmuştu. Bebekti. Öyle almıştım. Şu an Sare kocaman oldu biliyorsunuz. Ve ben o günden beri açmadım. Bana diyor ki abla sen diyor mesela diyor bir yıldır nasıl açmadan duruyorsun diyorum. Ablacığım ne bir yıldır, 4 yıldır açmadığım paketler var. Sıra gelmiyor. Çünkü şöyle çekim yapmadan paketi açmak istemiyorum. Çekim yapamayınca da paket açılamıyor doğal olarak. Öyle kalıyor. Yoksa saklamayı hiç istemem. Bir şey alır almaz o heyecanla açmak isterim ama işte kanal olunca öyle olmuyor arkadaşlar. Mecburen bekletiyoruz. Şimdi çantasını çıkaralım arkadaşlar. Çok güzel şöyle bir güllü çantası var arkadaşlar. Çok tatlış. Bu çok sevdiğim elbiselerden bu arada. Sanırım şişman bebekleri de oluyor bu. Tombul bebeklerimize. Çünkü lastikli bir yapısı var. Bu arada şunları mutlaka makasla koparmak gerekiyor. Yoksa elbiseyi yırtıyor. Daha önce başıma geldi. Elbisenin yapısı çok güzel. Çok yumuşak bir elbiseymiş. Dantel olduğu için hafif biraz böyle kolalıdır, serttir diye düşünüyordum ama yok, çok yumuşak, çok tatlı. Şöyle arkadaşlar. Pembiş tonlarında. Evet, altı da şöyle astarı var. Bir elbisemiz. Ben çok beğendim arkadaşlar. Siz de beğendiniz mi? Şimdi elbisemizi koyuyorum arkadaşlar. Ayakkabılar da var ya, inanılmaz güzel olacak. Bakar mısınız? Bu bebekte de çok yakışacağını düşünüyorum. Çünkü ten rengine bence çok harika olacak. Böyle patlatacak böyle elbiseyi ten rengi. Öyle düşünüyorum. Şimdi isterseniz bebeğimizi bence yeterli kadar bekledik. Çünkü havalar da sıcak. Çıkaralım. Şöyle. Gerçekten bu bebeğinin vücudunun parmakları gittiği için çok üzgünüm. Bana Osman'ın zararı bu. Ya zaten Osman zarar veriyor bebeklere. Evet, şu şekilde kafasını daldırıp çıkarıyoruz arkadaşlar ve ya umarım bunun ten rengi abes durmaz bu vücutta. Çünkü ben gerçekten sonsuz harekette kullanmak istiyorum ama bence açık kaldı arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Açık mı kaldı? Yo, aslında çok da açık değil ya. Bu bunda olur arkadaşlar. Yok yok, açık olmadı. İlk başta öyle geldi ama bence çok da açık durmadı. Şimdi bu kafayı buna yapalım bakalım. Buradan da anlarız. <laughs> Aa, oldu bence. Çok kötü durmuyor yani. Ne bu bebek de çok kötü durdu bu ten rengi. Açıkçası bence.
Ne de bu bebekte? Bence oldu arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Ben bunu bu ten renginde kullanırım arkadaşlar. Ha, soracak olursanız hangisi daha iyi? Tabii ki bunun vücudu daha yakın. Ama ben dediğim gibi bunu oyunlarda oynatacağım için aktif bir şekilde. O yüzden sonsuz hareket vücudu olması istiyorum. Yani eklemli vücut benim için yeterli değil. Çünkü çok güzel oyunlarımız geliyor. Onlarda her harekete, her oluşuma girmesi gerekiyor vücudunun. Bu arada setten bir de şöyle kolye çıkıyordu. Bu kolyeyi göstermeyi unutmuşum. Şimdi isterseniz hadi bakalım Dilacıma bu güzel elbiseyi giydirelim. Ta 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 tam karşımızda Dila bebeğimiz. Arkadaşlar çok güzel olmadı mı? Siz ne düşünüyorsunuz? Ben bu bebeği zaten ilk açtığımda bayılmıştım. Sinyatür bebeklere benziyordu arkadaşlar yüzü. Aklımda zaten böyle BMR bebeği görüntüsü oluştuğu için bu vücudu çok istedim arkadaşlar. Ve bence siz ne düşünüyorsunuz? Vücutta hiçbir ton farkı yok gibi gözüküyor. Ben oldukça beğendim. Hoş duruyor. Oldu bence bu vücut. Hiç de garip durmadı. Normalde işte kutudan ya da dışarıdan baktığımda olmayacakmış gibi duruyordu ama vücut da kafa ten rengi sanırım farklı olduğu için kendi öz bebekte de o yüzden oldu gibime geliyor şu anda bana. Şu yani şu vücut bu kafaya hatta koyu bile bence. Sanki bu vücudun kafası bu vücudun rengi bu kafaya sanki daha iyiymiş gibi geldi. Bilmiyorum. Bana öyle geldi arkadaşlar. Dila ablacığım beğendin mi bebeğini? Ben çok beğendim. Oldukça şık duruyor. Ten uyumu da bence mükemmel oldu. Hiç rahatsız etmiyor ton farkı. Zaten ton farkı yok gibi duruyor arkadaşlar. Bakar mısınız? Yani yok oldu. O ton farkı yok oldu resmen. Gerçekten çok güzel oldu. Çok beğendim. BMR bebeğinden farksız oldu gerçekten. Yani böyle özel bir bebekmiş gibi oldu. Ben çok beğendim. Ayakkabıları da bu şekilde. Kıyafeti şu şekilde. Çok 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 tatlış bir bebeğimiz oldu. Ve dizimizde adı da Dila. Dila ablacığım umarım beğenmişsindir, sevmişsindir. Benim en en beğendiğim Barbie'lerden bir tanesi oldu. Arkadaşlar siz de uzun bir süre sonra dönüşüm videosu izlediğiniz için umarım mutlu olmuşsunuzdur. Çünkü bayağıdır yazıyorlardı. Abla dönüşümü çok güzel yapıyorsun. Ne olur dönüşüm videosu gelsin diyordunuz. Sizin için dönüşüm videosu geldi. Videolarımız son sürat devam edecek. Her gün bir video yayınlamaya devam edeceğiz. Sizleri çok ama çok seviyorum. Her zaman dediğim gibi aşkla, sevgiyle ve tabii ki Sare TV ile kalın. Hype puan vermeyi unutmayın. Hoşçakalın.